Bizim çok tatlış bir çiftimiz vardı sevgili Sema ve Taner. E, güzel haberler var onlardan, gelecekler birazdan ama önce çiftimizi bir hatırlatmak istiyoruz sizlere.
Kendisini gerçekten çok seviyorum. Kendisini ayrıyeten e, duruşuyla, her şeyle takdir ettiğim bir insandır.
Acaba kim ki ya?
Sema.
Aa, küt diye de söyledi. Sema.
Daha iyi birbirimizi tanımak istiyoruz.
Evet.
Acele etmeden her şeyi güzel bir şekilde yürütmek istiyoruz.
Evet. Hadi inşallah.
İnşallah iyi olur.
Sevindim.
Hakkımıza hayırlısı. Çok teşekkür ediyorum.
Acele etmek istemiyoruz ama daha çok
Sağ olun. Hı hı.
Yavaş yavaş da o yola bir girelim diyorlar.
tanımak.
Birbirlerini daha yakından tanıyacaklar.
Sıcaksın sıcaksın, her an yanımdasın. Nefes
Ne yapıyorsunuz ya?
Nasılsınız? İyisiniz?
Çok uzun zaman oldu sizi görmeyeli.
Özledik ya sizi.
Vallahi biz de özledik. Ne yaptınız görüşmeyeli?
Her şey çok güzel.
Her şey çok güzel. Olumlu gidiyorsunuz.
Evet, yolunda her şey.
Evet evet.
Yolunda gidiyormuş. Bir alkış çiftimize. Çok sevindim. Süper.
Ben zaten annesiyle de konuştum.
Hah.
Her şeyin onayını aldım. Yavaş yavaş her şey daha iyi gidiyor.
Evet.
Bundan sonra inşallah önümüzdeki günlerde yapmam gereken bir şeyi de yapacağım.
Öyle mi?
Evet.
Hmm.
Hı hı.
Sıcaksın sıcaksın, her an yanımdasın. Nefes alışın, gülüşün.
Hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ne var ne yok?
Her şey çok güzel. Siz nasılsınız?
Her şey çok güzel, bıraktığımız gibi yani.
İyisiniz?
Biz de iyiyiz.
Evet.
Böyle mutlu insanları görünce daha çok seviniyorum. Daha mutlu oluyorum ben de.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasıl gidiyor Semacığım?
Çok iyi gidiyor.
Aman maşallah diyelim.
Annesine gittik. Evet maşallah.
Hah, tanıştınız mı?
<laughs> Evet, tanıştık.
Tamam.
Hepsine çok teşekkür ederim. Çok güzel ağırladılar beni.
Ne güzel.
Hem de ilk defa gördüğüm insanlar sanki değil, sanki yıllardır tanıyorum.
Aa,
Annesi olsun, kardeşler olsun, dayılar olsun.
aa ne güzel bir sıcaklık oldu yani.
Selamı da var annesinin size.
Hürmetler bizden de selamlar onlara. İkinizin de
Teşekkür ederim.
Ellerini öpüyorum buradan annesinin.
ailesi. Ay ne güzel ya, anneyi de sevmişler.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok güzel. Aşk var, anlaşma var, tanışma var, ailelerle istişareler yapılmış, efendim onaylar, tasdikler alınmış.
Evet, her şey var.
Sıra niye geldi acaba?
Şimdi benim bir sürprizim var önce.
Niye buradasınız acaba? Ha?
Önce bir sürprizim var.
Heh.
Müsaadenizle alıp gelebilir miyim?
E, tabii Taner'cim, Taner'in bir sürprizi var. Sema'nın da saçlara bakın. Saçlara bak. Şampuan reklamında oynatsınlar seni vallahi, baksana.
Bu şekilde değil mi?
Teşekkür ederim.
He, çok güzel saçların.
Çok teşekkür ederim. <laughs>
Dön bak dön ne geldi.
Gel gel gel. Gel buraya gel gel.
Duvak getirmiş Taner.
Takamadım.
<laughs> Ben takayım.
Şöyle gelir misin? Sonsuza kadar seni seviyorum. Benimle evlenir misin? Seni çok seviyorum.
Zuhal Hanım, çok kısa olmadı mı <laughs> evlilik?
E, geldim yettim. Ya, evlilik teklifi değil mi? Evlilik teklifi çok heyecanlandı.
Ama çok heyecanlıyım.
Ya birazcık daha bir şeyler. Sonsuza kadar benim eşim olur musun? Hayat yoldaşım.
Evet, buradaki insanların şahitliğinde, ekranlar başındaki insanların şahitliğinde seni her zaman çok sevdim, yine çok seviyorum. Sen her şeyin en güzelini hak ediyorsun. Benimle evlenir misin?
Ay, evet.
Seni hastalığımda, sağlığımda da yanımda görmeli. Güneşin doğduğunu da, battığını da senle izlemeli. Yanabilir saltanatlar, olsun yeniden yakarız. Biz de bu sevda sürdükçe ölsek de yan yanayız. Şu hercai hayata bir kere geldi. Yedik içtik doyduk kalktık, hesabı birlikte verdik. Sinsi hayat ihtirası bana hiç uğramadı. Dünya malı zenginin olsun, sen benim kadınım. Seni hastalığımda, sağlığımda da yanımda görmeli. Güneşin doğduğunu da, battığını da senle izlemeli. Yanabilir saltanatlar, olsun yeniden yakarız. Biz de bu sevda sürdükçe ölsek de Yan yanayız. Seni hastalığımda, sağlığımda da yanımda görmeliyim. Güneşin doğduğunu da, battığını da senle izlemeliyim. Yanabilir saltanatla, olsun yeniden yaparız. Biz de bu sevda sürdükçe ölsek de yan yanayız. Biz de bu sevda sürdükçe ölsek de yan yanayız.
Bendim buraların şahı ası, şahı ası. Bir an olmuş gitmiş Harran ovası, Harran ovası. Canım dediklerin sürmüş sefası, sürmüş sefası. İyi günün dostu, dar günde hani, kötü günde hani. Cane cane cane, işte meydane, iyi günün dostu, her günde hani, kötü günde hani. Cane cane cane, işte meydane, iyi günün dostu, dar günde hani, kötü günde hani. Mardin kapı şen olur, ley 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 hanım. Mardin kapı şen olur, dibi değirmen olur. Buralarda yar seven vallahi verem olur. Ley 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 hanım. Le hanım sen hanım ey, sormuyorsan hiç halım ey. Göğsüme vura vura çürüttün sol yanım ey. Ley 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 hanım. Le hanım sen hanım ey, sormuyorsan hiç halım ey. Göğsüme vura vura çürüttün sol yanım ey. Ley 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 hanım. Diyarbakır yoluna, ley Diyarbakır yoluna, koydum düştüm toruna, ley koydum düştüm toruna. Bu sevdalar boşuna, ley bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım aman. Bu sevdalar boşuna, ley bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım aman. Vur davulcu Vur davula gümlesin dile, kız oğlanı sevmiş dünya malı neylesin. Vur davulcu vur davula gümlesin dile, kız oğlanı sevmiş dünya malı neylesin. Gel gülüm gel canım seni severem dile, saram kollarıma sensiz neylerem.
Evet sevgili Taner ve e, Sema'yı tebrik ediyorum. Evlilik teklif etti.
Teşekkür ederim.
Çok mutlular.
Teşekkür ederim.
Biz de o mutluluğu yaşadık onlarla beraber. Ne zaman düşünüyorsunuz? Var mı kafanızda bir nikah tarihi, nişan tarihi?
Nişanımız, mutluluğumuza buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Nişanımız yarın.
Yarın mı?
Evet.
Aa! Bana da sürpriz oldu. O zaman yarın nişanda görüşmek üzere. Şimdi ben sizi tutmayayım daha fazla. Nişan
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
hazırlıkları var. Yarın Taner ve Sema'yı nişanlıyoruz efendim. Alkışlarla uğurluyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.